Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bizler de iyiyiz, şükürler olsun. Arkadaşlar bugün yine şahane bir örgü modeliyle karşınızdayım. Arkadaşlar bakın bu şekilde inanılmaz kolay ve çok gösterişli şahane bir örgü modeli. İki renk olarak çalıştım. Bu örneği tek renk olarak da rahatlıkla çalışabilirsiniz. İnanılmaz kolay ve her alanda kullanabileceğiniz güzel bir örnek. İnşallah sizler de beğenirsiniz arkadaşlar. Hemen besmele çekerek başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Zincir sayımız arkadaşlarım üç ve üçün katları olarak zincir sayınızı ayarlayabilirsiniz. Başta ve sonda birer tane de fazla zincir çekerseniz daha iyi olur arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Hemen ben şimdi örnek çalışacağım için saymayacağım arkadaşlar. Evet. Sanırım bu kadar yeterli. Evet. Hemen üç tane zincir çekiyorum. Dördüncü zincirin üzerine bir tane ikili trabzan, diğer zincirin üzerine de aynı şekilde bir sıramız ikili trabzan olarak devam ediyoruz arkadaşlar. Hemen zincirin üzerine de bu örneği elbette başlayabilirsiniz. Lakin bir sıra trabzan çalışırsanız daha hoş olabileceğini düşünüyorum arkadaşlar. Tercih sizlerin. Örgü çalışırken biliyorsunuz hep aynı örnekte takılı kalmayın. Hayal dünyanızı geliştirerek alt taban oluşturabilirsiniz. Örgünün modelini değiştirebilirsiniz. Renk katarak örneği farklı hale getirebilirsiniz. Bunun gibi değişik örneklerde ortaya çıkarabilirsiniz arkadaşlar. Hemen şu şekilde sayalım. Bir taneyi kenar trabzanı olarak bırakalım. üç, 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 üç. Tam yapmışız arkadaşlar. Hemen bu ipimizi de şuradan keselim zincirimizi. Şu şekilde sıkılaştıralım. Evet. Şimdi yapacağım işlem bir, iki, üç tane zincir çektim. İlk trabzanımın üzerine bir trabzan. Bu bizim kenar trabzanımız arkadaşlar. Tığın üzerini sarıyorum.
Bir, iki tane trabzan atlıyorum. Üçüncü trabzanın üzerine bir ikili trabzan, iki zincir, aynı noktaya bir trabzan daha çalıştım. Burada bir tane V oluşturduk. Tığın üzerini sarıyorum. Bir, iki tane atlıyorum. Üçüncü trabzanın üzerine bir trabzan, iki zincir, tekrar bir trabzan, iki zincir atlıyorum. Bir trabzanın diğer trabzanın üzerine bir trabzan, iki zincir olmak üzere bu şekilde ilk sıramızı tamamlıyoruz arkadaşlar. Sıra sonuna kadar V'ler oluşturuyoruz. Aralarda zincir çekmiyoruz. Mesafeyi alt sıradan iki tane trabzan atlayarak bu şekilde devam ediyoruz. Tığın üzerini sarıyorum. Bir, iki tane atladım. Üçüncü en son trabzanıma da iki tane trabzan çalıştım. Bu bizim kenar trabzanımız. Bakın. İlk sıramız bu şekilde. Şimdi hemen diğer rengimize geçelim arkadaşlar. Bakın şimdi hemen buraya diğer rengimi bir zincir çekerek sabitliyoruz arkadaşlar. Şu şekilde ipimizi toparlıyoruz hemen. Bakın şimdi burada yapacağımız işlem ilk trabzanın üzerine bir tane sık iğne. İpimizi koparmıyoruz arkadaşlar. Devam edebilirsiniz ya da dilediğiniz gibi kesebilirsiniz de. Hemen bir sık iğne çalıştım. Tığımı iki kere sardım. Bakın buradaki ilk V'min, hatta sanırım unuttum onu size bahsetmeyi. Örneklerimiz bakın bir dolu bir boş, bir dolu bir boş, bir dolu olacak arkadaşlar. Bu V'leri ona göre ayarlayabilirsiniz. Bakın hemen iki kere tığın üzerini sardım. Bu V'min ortasından geçiş yapıyorum. Alt noktasından çıkış yaptım. Hemen burada bir, iki, üç ve dört. Dörtlü bir tane trabzan. Bu iki zincir boşluğuma, hatta şu ipimizi de yürütelim burada. Bir tane sık iğne. Bir tane aynı boşluğa ikili trabzan, bir tane tekrar sık iğne. Tığın üzerine iki kere sarıyorum. Aynı şekilde alt noktadan çıkış yapıyorum. Burada bir tane uzunca bir dörtlü trabzan çalıştım. Buradaki bakın V'mizin içerisine de sadece bir sık iğne çalışıyoruz ve burayı boş bırakıyoruz. Tekrar tığımı iki kere sardım. Hemen V'min boşluğundan alt noktasına çıkış yapıyorum. Bu şekilde iki, üç, dörtlü bir trabzan. Bu iki zincir boşluğuma bir sık iğne, bir tane ikili trabzan, bir tane tekrar sık iğne.
Tığım üzerine iki kere sarıyorum. Tekrar bu V'min alt noktasına geçiş yapıyorum. Aynı şekilde bir dörtlü trabzan daha çalıştım. Buradaki V'min içerisine sadece bir tane sık iğne çalışıyorum. Tığımı iki kere sardım. Diğer V'min orta boşluğundan alt noktasına çıkıyorum. Burada bir tane dörtlü trabzan, hemen iki zincir olan boşluğuma bir tane <coughs> pardon, burada bir tane sık iğne, bir tane ikili trabzan, tekrar bir tane sık iğne. Tığımı iki kere sardım. Tekrar aynı şekilde iki, üç ve dört. Dörtlü bir tane trabzan. Buradaki trabzanımın tepe noktasına da bakın hemen bir sık iğne yaptım ve sıramı burada tamamlamış oldum. Bir zincir çekiyorum, ipimi burada bıraktım. Hemen diğer rengime geçiş yapıyorum. Bakın buradaki sık iğnemin üzerine hemen bir, iki, üç tane zincir, aynı noktaya bir trabzan daha çalıştım. Bu bizim kenar trabzanımız. Tığın üzerini sarıyorum. Bakın burada bir sık iğne, bir trabzan, bir sık iğne çalışmıştık. Sık iğnelerimizi değil, bu ortadaki ikili trabzanın tepe noktasına bir ikili trabzan, iki zincir, tekrar aynı noktaya bir ikili trabzan, tığın üzerini sarıyorum. Buradaki sık iğnemin üzerine, aralarda boşta atladığımız sık iğnemizin üzerine de bir ikili trabzan, tekrar iki zincir, bir ikili trabzan daha çalışıyorum. Buradaki sık iğneme değil, ikili trabzanın tepe noktasına da bir trabzan, iki zincir ve bir trabzan daha yaparak burada tekrar V'leri oluşturmaya çalışıyorum. Bakın sık iğnemin üzerine bir V daha oluşturdum. Buradaki tam ortadaki trabzanımın tepe noktasına bir tane daha V oluşturdum. Bu şekilde en son sık iğnemin üzerine de bir tane ikili trabzan. Burada iki tane yapmıyorum arkadaşlar, çünkü hemen rengime, diğer rengime geçiş yapacağım için, çok pardon arkadaşlar, burada geçmiyoruz, kusura bakmayın. Hemen buraya tekrar bir trabzan daha yaptım ve kenar trabzanımı tamamladım. Şimdi tekrar hemen örgümün arka yüzünü çevirdim. Bu ikinci trabzanıma bir sık iğne. Şimdi tığımı iki kere sarıyorum. Bu kez arka yüzünden, aslında ön yüzü bizden taraf arka yüzünden buradaki V'min alt kısmına geçiş yapıyorum.
Hemen bakmak istiyorum arkadaşlar, kusura bakmayın. İnanın o kadar çok örnek çıkarıyorum ki bazen şaşırıyorum, kusura bakmayın arkadaşlarım. Evet, hemen tekrar bir tane sık iğnemi çalıştım. Buradaki V'min içerisine de bir sık iğne çalıştım. Hemen tığımı iki kere sarıyorum. Buradaki V'min orta boşluğuna tekrar geçiş yapıyorum. Burada bir dörtlü trabzan, iki zincir boşluğuna bir sık iğne, bir tane ikili trabzan. Bu sırada arkadaşlarım sizler de gördüğünüz gibi yerlerini değiştiriyoruz. Yani bu çalıştığımız dörtlü trabzanlar V şeklindeki bunların tepelerine, yani aynı yerlere değil yerlerini değiştiriyoruz. Bakın buraya örnek yapmamız gerekirken buraya sık iğne çalışıyorum. Buradaki sık iğnemin üzerine de hemen tekrar dörtlü bir trabzan, hemen bir sık iğne, bir tane ikili trabzan, bir tane sık iğne. Tekrar tığımı iki kere sardım. Aynı şekilde bir tane daha bir, iki, üç ve dört. Dörtlü bir trabzan. Buradaki V'min içerisine de sadece bir sık iğne çalıştım. Burada da bir sık iğne yaptım ve ipimi burada bırakıyorum. Bakın şimdi bu şekilde, bakın örneklerin üç taneydi. Şimdi burada iki tane oldu. Şimdi tekrar diğer rengimize geçiş yapıyoruz arkadaşlar. Hemen ipimi hafif uzatıyorum. Buradaki sık iğnemin üzerine bir kaydırma çalıştım ve bu şekilde diğer rengimi yukarı çıkardım. üç zincir, aynı noktaya bir trabzan. Buradaki bakın sık iğnemin üzerine bir trabzan, iki zincir. Tekrar bir trabzan daha çalıştım ve burada V'lerimizi oluşturduk. Buradaki bakın bir alt sırada yaptığımız gibi bu örneklerimizin ortasındaki ikili trabzanın tepe noktasına tekrar bir V oluşturuyorum. Bu V'lerin yerleri değişmiyor arkadaşlar. Aynı şekilde bir tane sık iğnenin üstüne bir tane de örnek aralarındaki ikili trabzanın üzerine bu şekilde V'lerimizin yerleri her sırada hiç değişmiyor. Sadece bu V'lerin içerisine yaptığımız örneklerin sadece yerleri değişiyor arkadaşlar. Bu şekilde. Bakın tekrar buradaki sık iğnemin üzerine de iki tane kenar trabzanı oluşturdum. Şimdi bakın Alt sıraya dönüş yaptım. Yani iki renk çalışırsanız mavi ile ne yaptıysanız aynı işlemi yapıyorsunuz. Pembe ile ne yaptıysanız bir üst sıralarda aynı işlemi yapıyorsunuz. Hemen burada bir sık iğne çalıştım. Tığımı iki kere sardım. Bakın burada örneğimiz olduğu için burada da örneğimizi hemen yapıyorum. Alt noktasına çıkış yapıyorum. bir, iki, üç ve dört. Dörtlü bir trabzan, bir sık iğne, bir ikili trabzan, bir sık iğne. Tekrar tığımı iki kere sarıyorum. Aynı şekilde burada da bir tane dörtlü trabzan. Buradaki V'mi boş bırakıp bir sık iğne çalışıyorum. Tekrar aynı işlemi yapıyorum arkadaşlar. Gerçekten çok kolay, çok şık, şahane bir örnek. Biraz evvel bahsettiğim gibi arkadaşlar tek renk olarak da çalışabilirsiniz. Lakin ben kendi adıma iki renk olarak daha çok yakıştırdım. Tercih sizlerin arkadaşlar. Bu şekilde tekrar aynı işlemi yapıyoruz. Gerçekten çok kolay, sizler de fark ettiniz. Hep aynı işlemi yapıyoruz aslında. Evet, sık iğnemi de yaptım. Bakın tekrar bir dörtlü trabzan daha yapıyorum. Hemen sıramı bu şekilde tamamlamış oldum. Gerçekten çok kolay. Hemen bir zincir çektim. Tekrar buradan başlıyoruz. Pembeye de ne yaptıysak aynı işlemi burada da çalışıyoruz arkadaşlar. Evet. Örneğimizin tamamlanmış hali bu şekilde. Gerçekten çok şık, şahane bir örgü modeli. Yakından bu şekilde dilediğiniz her alanda kullanabileceğiniz çok şık, güzel bir örnek arkadaşlar. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Arkadaşlar kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Beğenilerinizi, yorumlarınızı, desteklerinizi bekliyorum inşallah. Beni izlediğiniz için her birinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Allah nasip kısmet ederse inşallah her gün yeni tasarım örgü modellerimle, güncel trend örgü modelleriyle sizlerle birlikte olmak nasip olur inşallah. Yeniden yeni videolarda görüşene dek Allah'a emanet olun, esen kalın, mutlu kalın. Hoşça kalın arkadaşlar. Lütfen beni izlemeye devam edin. Takipte kalın. Hoşça kalın.